Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 32. bölüm fragman 3 yayınlandı. Fragmanda herkesin dikkatini çeken şu fotoğraflar oldu. Seyran ve Ferit'in birbirlerinin ellerini okşaması herkesin gönlünü fethetti. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi spoiler'de sizlerle paylaşmıştık. Yalı Çapkını 32. bölümde Ferit Seyran'ı, Abidin ise Sunay'ı kaçırıyor ve fragmanın son sahnesinde de şu sahneleri gördük. Bakalım yarın yeni bölümde bizleri nasıl bir sürprizler bekliyor.